Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Kıymetli davetliler, bugün burada evlenmek istediğini beyan eden ve bunun için dairemize resmi başvuruda bulunan çiftimizin nikahını kıymak üzere toplanmış bulunmaktayız. Çiftimizin dairemize yapmış olduğu evlenme müracaatı incelenmiş olup evlenmelerinde bir mani olmadığı görülmüştür. Şimdi bir kez de siz davetliler ve şahitler önünde sormak istiyorum. Siz gelin hanım, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla damat bey eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Damat bey, sizden de böyle bir coşkulu evet bekliyoruz. Siz damat bey, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan kendi arzunuzla gelin hanımı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ederim. Sizler de bu mutlu ana şahitlik eder misiniz?
Yani. Evet.
Evet.
Teşekkür ederim. İmzalar lütfen. Şahitlerimizin de imzalarını alalım. Ayağa kalkın lütfen. Ben de belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii ki cüzdanı hanımefendiye teslim ediyorum.
Teşekkür ederim.